Kalbinde başka hiçbir yere benzemeyen bir ülke bulunur, Vatikan. Bu küçük ülke hem tarihi hem de dini önemiyle dikkat çeker. Sadece 100 dönümden biraz fazla bir alanı kaplayan bu küçük, bağımsız devlet, hem alan hem de nüfus bakımından dünyanın en küçük ülkesidir. Ancak bu küçüklüğüne rağmen Vatikan'ın dünya üzerindeki etkisi büyüktür. Ancak etkisi sınırlarının çok ötesine uzanır. Vatikan sadece dini bir merkez değil, aynı zamanda kültürel ve tarihi bir hazinedir. Katolik Kilisesi'nin başı olan Papa'ya ev sahipliği yapan Vatikan, dünya çapında 1 milyardan fazla inanan üzerinde güçlü bir manevi etkiye sahiptir. Papa'nın her konuşması dünya genelinde milyonlarca insan tarafından dikkatle takip edilir. Burası, asırlardır gözlemcileri büyüleyen ve şaşırtan bir gizemle örtülü, antik tarihin ve modern siyasetin iç içe geçtiği bir yerdir. Vatikan müzeleri, sanat ve tarih meraklıları için bir cennettir. Vatikan'ın hem dini bir merkez hem de egemen bir devlet olarak benzersiz statüsü, karmaşık ve genellikle çalkantılı geçmişinin bir kanıtıdır. Bu küçük devlet, yüzyıllar boyunca birçok siyasi ve dini çatışmanın merkezinde yer almıştır. Yüzyıllar boyunca Papalık, İtalya'daki geniş toprakları kontrol ederek önemli bir dünyevi güce sahipti. Bu topraklar, Papalık devletleri olarak biliniyordu ve Vatikan'ın siyasi gücünün bir sembolüydü. Ancak 19. yüzyılda İtalya'nın birleşmesi, Papa'yı bu mülklerden mahrum bırakarak Papalığı Vatikan surları içinde hapsetti ve İtalyan hükümetiyle acı bir anlaşmazlığa kilitledi. Bu dönemde Vatikan'ın siyasi gücü büyük ölçüde azaldı. Papalık izolasyonunun bu dönemi 1929'da Lateran Antlaşması'nın imzalanmasıyla sona erdi. Bu antlaşma, Vatikan'ın bağımsızlığını ve egemenliğini yeniden kazandırdı. Papalık ve Benito Mussolini'nin faşist rejimi arasında yapılan bu dönüm noktası niteliğindeki anlaşma, bugün bildiğimiz Vatikan şehir devletini kurdu. Bu anlaşma, Vatikan'ın modern dünyadaki yerini sağlamlaştırdı. Lateran Antlaşması, Vatikan'ın hikayesinde yeni bir bölümün, Katolik dünyasının manevi merkezi olarak misyonunda kararlı kalırken, uluslararası diplomasinin karmaşıklıklarında ve 20. yüzyılın zorluklarında yol alacağı yeni bir bölümün işaretini verdi. Bu küçük ama güçlü devlet, tarih boyunca birçok zorluğun üstesinden gelmiş ve bugün hala dünya sahnesinde önemli bir rol oynamaktadır. 1929 yılı, Vatikan tarihinde çok önemli bir ana tanıklık etti. Lateran Antlaşması'nın imzalanması. Bu antlaşma, Vatikan'ın bağımsız bir şehir devleti olarak tanınmasını sağladı ve modern Vatikan'ın temellerini attı. Papalık ile İtalyan devleti arasında 10 yıllarca süren gerginliğin ardından varılan bu anlaşma, Vatikan'ı resmen bağımsız ve egemen bir varlık olarak kabul etti. Bu gerginlik, İtalya'nın birleşmesi sırasında papalık devletlerinin kaybıyla başlamıştı.
Bu, kilisenin siyasi müdahalelerden kurtulmasını amaçlayan Papa 7. Pius için diplomatik bir zaferdi. Papa 7. Pius, Vatikan'ın bağımsızlığını sağlamak için uzun süredir diplomatik çabalar yürütüyordu ve bu antlaşma onun en büyük başarısı oldu. Bu anlaşmanın İtalyan tarafındaki mimarı 1922'de iktidara gelen faşist diktatör Benito Mussolini'ydi. Mussolini, İtalya'da güçlü bir liderlik kurmak ve Katolik Kilisesi ile ilişkileri düzeltmek istiyordu. Otoritesini pekiştirmek ve İtalya'daki Katolik çoğunluğun desteğini kazanmak isteyen Mussolini, Lateran Antlaşması'nı uzun süredir devam eden bir çatışmayı çözmenin ve rejiminin meşruiyetini güçlendirmenin bir yolu olarak gördü. Bu antlaşma, Mussolini'nin halk arasında popülaritesini artırdı. Antlaşmanın şartları uyarınca Vatikan, Roma'yı başkent olarak kabul eden İtalya Krallığı'nı tanıyarak eski papalık devletleri üzerindeki haklarından feragat etti. Bu, papalık için büyük bir fedakarlık anlamına geliyordu, ancak Vatikan'ın bağımsızlığı için gerekliydi. Buna karşılık İtalya, Papa'nın egemenliğini tanıdı ve bağımsızlığını garanti etti. Bu, Vatikan'ın uluslararası alanda tanınmasını sağladı ve papalık ile İtalyan devleti arasındaki ilişkileri normalleştirdi. Antlaşma ayrıca Vatikan'a toprak kayıpları için mali tazminat sağladı ve Katolikliğe İtalya'nın devlet dini olarak özel bir statü verdi. Bu mali tazminat, Vatikan'ın ekonomik bağımsızlığını sağlamasına yardımcı oldu. Lateran Antlaşması, önemli bir anlaşmazlık noktasını çözerken aynı zamanda yeni karmaşıklıkların da kapısını açtı. Vatikan'ın bağımsızlığı yeni diplomatik ve idari sorumluluklar getirdi. Vatikan'ın yeni kazandığı egemenlik, mali işler, diplomasi ve güvenlik dahil olmak üzere kendi işlerini yönetme sorumluluklarını da beraberinde getirdi. Bu, Vatikan'ın modern bir devlet olarak işleyişini sağladı. Ayrıca, Papa'nın uluslararası toplumun tam teşekküllü bir üyesi olarak dünya sahnesine çıkmasını sağladı. Bu, Vatikan'ın küresel diplomasi ve uluslararası ilişkilerde aktif bir rol oynamasına olanak tanıdı. Vatikan'ın kutsallık ve manevi otorite aurasının arkasında zaman zaman tartışmalarla örtülmüş karmaşık bir finansal düzenek yatmaktadır. Bu düzenek, Vatikan Bankası olarak bilinen Din İşleri Enstitüsü tarafından yönetilmektedir. Bu banka, Katolik Kilisesi'nin mali işlerini yürütmekle sorumludur ve dünya çapında birçok dini projeye fon sağlamaktadır. Ancak faaliyetleri genellikle şeffaflık eksikliği ve organize suçla iddia edilen bağlantıları nedeniyle eleştirilmiştir.
Din İşleri Enstitüsü, daha çok Vatikan Bankası olarak bilinen, sayısız skandalın merkezinde yer almış ve bu skandallar bankanın itibarını ciddi şekilde zedelemiştir. Bu skandalların en ünlülerinden biri 1980'lerde Vatikan'la yakın bağları olan bir İtalyan bankası olan Banco Ambrosiano'nun çöküşüyle patlak verdi. Banco Ambrosiano'nun başkanı Roberto Calvi, Londra'daki Blackfriars Köprüsü'nün altında asılı halde bulundu ve bu olay intihar olarak karar verildi. Ancak birçok kişi kötü oyunlardan şüphelendi. Bu olay Vatikan Bankası'nın mali yolsuzluk ve kara para aklama ile suçlanmasına yol açtı. Banka, Banco Ambrosiano'da önemli bir hisseye sahipti ve bu durum, Vatikan'ın mali işlerinin karanlık yüzünü ortaya çıkardı. Vatikan herhangi bir suçu reddetmesine rağmen, sonunda Banco Ambrosiano'nun alacaklılarına önemli bir meblağ ödemeyi kabul etti. Bu, daha fazla skandal ve yasal sonuçlardan kaçınma girişimi olarak görülen bir hareketti. Bu olaylar, Vatikan Bankası'nın itibarını ciddi şekilde zedeledi ve bankanın faaliyetlerine olan güveni sarstı. Ancak son yıllarda Vatikan, finans kurumlarında reform yapmak ve şeffaflığı artırmak için adımlar attı. Papa Francis, Vatikan'ın uygulamalarını uluslararası standartlara uygun hale getirmek ve kilisenin mali işlemlerine olan güveni yeniden tesis etmek amacıyla mali reformu papalığının önceliği haline getirdi. Bu reformlar, Vatikan Bankası'nın daha şeffaf ve hesap verebilir bir kurum haline gelmesini amaçlamaktadır. Papa Francis'in liderliğinde Vatikan Bankası'nın geleceği daha parlak görünmektedir. Ancak geçmişteki skandalların gölgesi hala bankanın üzerinde durmaktadır ve bu gölge, Vatikan Bankası'nın itibarını tamamen geri kazanmasını zorlaştırmaktadır. Vatikan Bankası'nın geleceği, bu reformların ne kadar başarılı olacağına ve bankanın geçmişteki hatalarından ne kadar ders alacağına bağlıdır. Vatikan Bankası'nın geçmişi, bugünü ve geleceği, Katolik Kilisesi'nin mali işlerinin karmaşıklığını ve bu işlerin dünya çapındaki etkilerini gözler önüne sermektedir. Bu nedenle Vatikan Bankası'nın faaliyetleri ve reformları sadece dini bir kurumun değil, aynı zamanda küresel bir finansal oyuncunun da hikayesini anlatmaktadır. Sonuç olarak, Vatikan Bankası'nın geçmişteki skandallardan ders alarak daha şeffaf ve hesap verebilir bir kurum haline gelmesi, sadece Vatikan için değil, dünya çapındaki tüm finansal kurumlar için önemli bir örnek teşkil etmektedir. Papa Francis'in liderliğinde Vatikan Bankası'nın geleceği daha parlak görünmektedir ve bu reformlar, bankanın itibarını yeniden inşa etme yolunda önemli bir adım olarak görülmektedir. Vatikan Bankası'nın hikayesi, sadece bir finansal kurumun değil, aynı zamanda bir dini kurumun da karmaşık ve çok katmanlı hikayesini anlatmaktadır. Bu hikaye, Vatikan'ın mali işlerinin dünya çapındaki etkilerini ve bu işlerin nasıl yönetildiğini anlamak için önemli bir perspektif sunmaktadır.
Vatikan ekonomisi, geleneksel ekonomik modellerden ayrı durmaktadır. Sanayi veya ticaret tarafından değil, dini turizm, inananlardan gelen bağışlar ve finans kurumları aracılığıyla yönetilen yatırımların benzersiz bir karışımıyla yönlendirilir. Dini turizm, Vatikan'ın gelirinin temel taşını oluşturur. Her yıl milyonlarca hacı ve ziyaretçi, dini önemi, sanatı ve mimarisiyle Vatikan'a akın eder. Müzelerine ve turistik yerlerine giriş ücretleri, hediyelik eşya satışları ve bağışlar yoluyla Vatikan'ın kasasına katkıda bulunurlar. Vatikan ayrıca dünya çapındaki Katoliklerden gelen bağışlara büyük ölçüde güveniyor. Petrus'un kuruşu olarak bilinen bu katkılar, Papa'nın hayır işlerini ve kilisenin küresel misyonunu desteklemek için kullanılıyor. Petrus'un kuruşunun tam miktarı kamuya açıklanmasa da papalık için önemli bir gelir kaynağı olduğuna inanılıyor. Turizm ve bağışların ötesinde Vatikan, Vatikan Bankası ve diğer finansal kuruluşlar aracılığıyla önemli bir yatırım portföyü yönetiyor. Gizlilik içinde gizlenen bu yatırımların emlak, hisse senetleri ve diğer varlıkları içerdiği söyleniyor. Vatikan'ın mali varlıkları, servet tahminleri büyük ölçüde değişen, çok fazla spekülasyon konusu olmaya devam ediyor.